Merhaba, ben Kübra Demiralay. Bu videomda sizlere kalanşo çiçeğinin genel bakımından bahsetmek istiyorum. Videoma başlamadan önce dilerseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Eğer bu video sizin için yararlı olursa bu videoyu beğenerek de bana destek olmaya devam edebilirsiniz. Dileyenler Kübra Demiralay 7 Instagram hesabından da benimle iletişime geçebilirler. Ben kalanşo bakımı hakkında iki farklı video çekmiştim daha önce. Linklerini sağ üst köşeye bırakacağım. Ayrıntılı bakımına oradan ulaşabilirsiniz. Bu videoyu çekmemin sebebi daha önceki videolarımda kalanşoların son durumlarını göstermek için tekrardan video hazırlayacağımı söylememdi. O yüzden kalanşo videosunu tekrardan çekiyorum. Bir önceki videodaki kalanşom tek katlı ve ayrı ayrı açıyordu. Buradaki şu şekilde göstereyim. Böyle top top ve çok katlı açıyor. Kalanşolar zaten kışın çiçek açan bitkilerdir. Kışın başlayıp ilkbahar sonlarına kadar çiçeklenmeyi sürdürüyorlar. Yazın dinlenme dönemine geçerek çiçek açmayı da bırakıyorlar. Benim buradaki kalanşolarımız son dönemlerini yaşıyor çiçek açmada. Bundan sonrakilerde yazın, yani bundan sonrakiler yaz geldiği için dinlenme dönemine geçip çiçek açmayı durduracaklar. Kalanşolar fazla sıcaktan hoşlanmazlar. Direkt güneş ışığı da almamalıdırlar. Dolaylı yollardan ışık alabilirler ve bol aydınlık ortamı severler. Gölge ortamlarda bakarsanız boya doğru bir uzama gerçekleşecektir. Yapraklarda dökülme oluşacaktır. Cılız bir gelişim gösterecektir. Bu yüzden bol ışıklı, bol aydınlıklı ortamda bakarsanız bu gibi sorunlarla karşılaşmazsınız. Bir de kalanşo bakımında önemli noktalardan birisi de sulamadır. Sulamaya özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü fazla su ve nemden dolayı mantar hastalığı oluşabilir. Toprak kuruduktan sonra sulamasını yapmalısınız. Onun haricinde sulama yapmayın. Çünkü çok kolay bir şekilde hastalık oluşabiliyor ve bundan sonra da bitkinizi kolay bir şekilde kaybedebiliyorsunuz. Ben bu şekilde beyaz ve pembe olanı aynı saksıya ektim. Siz de dilerseniz iki farklı rengi aynı saksıya ekerek daha hoş bir görüntü elde edebilirsiniz. Çoğaltılmasında üç farklı çoğaltılmasından bahsetmek istiyorum. 3 farklı yöntem ile çoğalttım. Ben buradakileri zaten bu pembe olanı, beyaz olanı kendim çoğalttım. Çoğaltma ile ilgili video hazırlamıştım size daha önce. Onu da linkini sağ üst köşeye bırakacağım. Ayrıntılı çoğaltma videosuna oradan ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi çoğaltma 3 farklı yöntem ile oluyor. Kökten ayırma, yapraktan çoğaltma ve çelik alarak çoğaltma. Çok kolay bir şekilde çoğalıyor. Zaten arsız bir bitkidir deniyor kalanşo için. Bakımı da kolay ama dediğim gibi sulamaya özellikle dikkat etmeniz gerekiyor.
Saksı değişiminden bahsetmek istiyorum. Saksı değişimi Nisan ortası ila Mayıs ayında yapabilirsiniz. En ideal zamanlar bu zamanlar. Bunun nedeni de ne çok fazla sıcak oluyor hava ne de çok fazla soğuk oluyor. Şu şekilde ben diğer renkleri de göstermek istiyorum. Mesela bunun türü farklı. Diğerleri top top açıyordu ve farklı bir türe sahipti. Yaprak yapısı da sahipti. Bu kırmızı olanın yaprak yapısı farklı. Diğerlerinden farklı bir türe sahip ve görünüşü de çok hoş. Böyle tek tek açıyor. Diğeri gibi top top açmıyor. Son olarak da kalanşoların kışlık bakımından bahsetmek istiyorum. Kışın soğuktan korumanız gerekiyor kalanşolarınızı, çünkü soğuğa dayanıklı bir bitki değil. Her ne kadar sıcağı da sevmese soğuğu da sevmiyor. Ne fazla sıcak olması lazım ortamın ne de fazla soğuk olması lazım. Ben kışın bunları içeri alıyorum. Soğuktan korumasını yapıyorum. Yazın da terasıma çıkartıyorum. Çünkü açık hava gerçekten çok iyi geliyor. Eğer sizin de böyle bir imkanınız varsa yazları terasınıza çıkartabilirsiniz. Tabii ki terasta ve balkonda bakacak olanlar böceklenmeye dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü çok kolay bir şekilde un biti dediğimiz böcekler düşebiliyor. Ve son olarak da şeyden bahsetmek istiyorum. Ben bunlarda vitamin kullanmadım. Toprakta şu şekilde kullandım. Toprağın içerisine ben yaprak atıkları, bitki kalıntıları koyuyorum. Bunlar doğal gübre oluşuyor. Bu şekilde bir besin kullanıyorum. Onun haricinde sıvı bitki takviyesi yapmıyorum. Siz tabii ki dilerseniz yapabilirsiniz. Özellikle de saksıda yetiştiriyoruz. Belli bir süre sonra bunlar toprak içerisindeki vitamini ve minerali kaybettiği için çiçeğiniz güzel bir gelişim göstermiyor. Bu yüzden sıvı bitki takviyesi yapabilirsiniz. Yapmanız gerekebilir. Benim kalanşolar hakkında anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi ayrıntılı videoya linkini sağ üst köşeye bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Aklınıza takılan sorunları yorum kısmından dile getirebilirsiniz ya da Kübra Demiralay 7 Instagram hesabından da bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.